Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik ders kitabı yüz dokuz ve yüz onuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz bölme işlemini tahmin etme. Bir kedi haftada ortalama yüz beş saat uyuduğuna göre günde ortalama kaç saat uyur? Sonucu tahmin ediniz ve tahmininizi işlem sonucuyla karşılaştırınız. yüz beş bölü yedi on beş saat uyur. Aşağıda verilen bölme işlemlerini yaparak işlem sonucu ile tahmini sonuç arasındaki farkı bulunuz. üç yüz yirmi dört bölü on iki, üç yüz yirmi bölü on, otuz iki, üç yüz yirmi dört bölü on iki, yirmi yedi, otuz iki eksi yirmi yedi eşittir beş, yedi yüz elli dört bölü yirmi dokuz, yedi yüz elli bölü otuz, yirmi beş, yedi yüz elli dört bölü yirmi dokuz, yirmi altı, yirmi altı eksi yirmi beş eşittir bir, beş yüz altmış bir bölü on yedi, beş yüz altmış bölü yirmi, yirmi sekiz, beş yüz altmış bir bölü on yedi, otuz üç, otuz üç eksi yirmi sekiz eşittir beş. Tuğçe kitap okumayı çok seviyor. on dört ay boyunca toplam yüz seksen iki kitap okuduğuna göre Tuğçe'nin bir ayda ortalama kaç kitap okuduğunu tahmin ediniz. Tahminim yüz seksen bölü on, on sekiz sayfa. Gerçek sonuç yüz seksen iki bölü on dört, on üç sayfa. Fark on sekiz eksi on üç, beş sayfa. Bir çiftlikteki beş yüz yirmi sekiz adet yumurta on iki bölmeden oluşan kutulara koyulup satılacaktır. Bu işlem için kaç adet kutu gerektiğini tahmin ediniz. Tahmininizi işlem sonucuyla karşılaştırınız. Tahminim beş yüz otuz bölü on, elli üç yumurta. Gerçek sonuç beş yüz yirmi sekiz bölü on iki, dokuz yüz kırk, kırk dört yumurta. Fark elli üç eksi kırk dört, dokuz yumurta. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.